Bir süredir heyecanla beklediğim telefon sonunda geldi. Honor dört yüz Pro bugün bizlerle birlikte. Bir amiral gemisi telefon düşünün ve günümüz koşullarında sadece otuz beş bin lira fiyat etiketine sahip olsun. Gerçekten zor ama imkansız değilmiş, onu gördük. Honor dört yüz Pro'yu inceledim. Uzun videoda detaylı olarak anlattım ama kısa halde burada, o halde buyursunlar. Honor dört yüz Pro amiral gemisi segmentine yerleşen önemli modellerden biri. Üst seviye performans arayanlara hitap eden telefonun ekranı altı nokta yedi inç büyüklüğünde olurken bu ekran beş yüz nit parlaklık seviyesi, H D R on ve H D R Vivid desteği, yüz yirmi hertz tazeleme hızı, AMOLED paneli ile gerçekten fazlasıyla başarılı görüntüler üretiyor. Snapdragon sekiz Gen üç işlemciden güç sağlayan telefonda on iki gigabayt RAM ve beş yüz on iki gigabayt depolama alanı mevcut. MicroSD kart desteği yok, onu da söylemiş olayım. Performansıyla gayet akıcı ve güçlü. altı bin miliamper kapasiteli bataryanın sağladığı pil ömrü de öyle. Ayrıca kutusundan yüz watt Honor Super Charge adaptörü çıktığını da söyleyeyim. Kameralara baktığımızda da burada iki yüz megapiksel ana kamera, elli megapiksel telefoto kamera ve on iki megapiksel ultra geniş açılı kamera olduğunu görüyoruz. üç x optik, elli x dijital zoom imkanı var. dört K'da altmış kare video kaydı yapabiliyor. Gyro O I S ile O I S desteği de unutulmamış olması sevindirici. Ekranın üzerinde de çift sensör kullanılmış. Bunlardan biri elli megapiksel çekim yapıyor. Diğeri ise iki megapiksel derinlik sensörü olarak çalışıyor. Bunun fiziksel olarak bulunması da portre çekimlerinde alan derinliği konusunda bilhassa önemli. Daha çok detay var. Bunlardan en güzelleri ise üç yıl Android güncellenmesi sözünün verilmesi ve otuz beş bin lira fiyatı. Bu anlamda son dönemde incelediğim flash modellerden biri olduğunu söylemesi güç değil. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.